Yeni bir videodan herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün önümde bulunan tam 20 adet paketle karşınızdayım. Ürünlerin tamamını AliExpress üzerinden satın aldım ve bir süredir bekliyordum. Bugün gelen kargolarla yeterli gördüğüm rakama ulaşmış olduk ve karşınızdayım. Öncelikle masa üzerindekilerin bir kısmını yan tarafa alarak başlıyorum. Haydi bakalım, ilk paketimizin açılışıyla başlıyoruz. Bu bir uzaktan kumandalı araba. Şu şekilde açalım. Kutu içeriğinde şarj kablosu, arabanın kendisi, bir de uzaktan kumandası bulunuyor. Hemen alt kısmını açalım bakalım pili kutuya dahil edilmiş mi? Gördüğünüz gibi 3 soketlik pil yatağını cimri Çinli arkadaşımız tekli bir pil ile geçiştirmiş. Kendisine de selam göndermeyi ihmal etmiyoruz. Bir de kumandayı kontrol edelim. Tek slot pil koyan adam tabii ki kumandaya da pil koymamış. Buna hemen bir pil temin edip geldim. Arabayı ileri geri hareket ettirmeyi deneyelim. Bu ortadaki butonla arabanın kapısını açıp kapatabiliyoruz şu şekilde. Satıcının tüm sabotajına rağmen ürünü sevdim. Bu ürün hediye edilecekler kısmına gidiyor. Sırada şöyle bir ürün var. AliExpress üzerinden sipariş verdiğinizde kutu ile gönderen ender satıcılardan biri sanırım. Şimdi hatırladım, bu bir meyve sebze yıkama kabı. Özellikle iç içe geçmiş iki hazneden oluştuğu için kolaylıkla süzme işlemi yapabiliyorsunuz. Böylesi pratik ürünleri severiz. Bunu da yan tarafa alıyorum. Şu paketten devam edelim.
Ürün klasik bildiğimiz kablosuz kafa üstü kulaklık. Türkiye'de bunun mübadili P47 kulaklıklar oluyor. Kutu içeriğinden kulaklığın kendisi, şarj kablosu, bir adet de kablolu kullanımlar için jack girişi bulunuyor. Özelliklerine gelecek olursak yan tarafta ses aç kapama, ileri geri, oynat duraklat, aç kapa gibi butonlar bulunuyor. Bakalım bunun ses kalitesi ne alemde? Bu fiyata gayet başarılı bir ürün olmuş. Bu tarz kulaklıklarda genelde tız sesler gayet güzel ama bas sesleri hiç vurmuyor. Fakat bu üründe ses dağılımı gayet başarılı bir şekilde yapmışlar, başarılı. Bu ürünü de yan tarafa alıyoruz. Hız kaybetmeden bir sonraki ürüne geçiyoruz. Bu bir cam temizleme fırçası. Sap kısmı 50 santim uzunluğunda. Şu şekilde oturtuyoruz. Eğer yüksek katlı bir binada oturuyorsanız ve camları kolaylıkla temizlemek istiyorsanız tam aradığınız ürün diyebilirim. Şu kısımda bulunan kumaş tarafı yüzeye uyguluyoruz. Kullanımı gayet pratik ve basit. Ayrıca birçok kişi araba camları içinde kullandığını ve memnun kaldığını iletmiş yorumlara. Ben de beğenirsem bir de araba için sipariş vermeyi düşünüyorum. Bu ürünü de geçiyoruz. Yan taraftaki ürünlerle devam edelim. Bu pakette bir Bluetooth kulaklık. İçeriğinden kablosu, kullanım kılavuzu, ürünün kendisi. Apple'ın birinci nesil AirPod kulaklıklarıyla gelmiş olan tasarımın kopyalanmış hali diyebiliriz. Yalnız bu piyasada satılan 30 dakika şarjı giden ucuz versiyonlardan değil bu ürün. Pro 4 olarak geçiyor bunun modeli. Alırken dikkat edersiniz. Ürünlerin hepsini açıklama kısmına link olarak eklerim. Oradan bulabilirsiniz. Kutuyu açtığımızda menteşeleri sağlam gözüküyor ve kapak kısmı da mıknatıslı, gayet güzel yapmışlar. Hemen bir ses testi yapalım. Ses deneyimini sizlerle paylaşamıyorum fakat verdiğiniz paranın gerçekten hakkını veren bir kulaklık. Ben sevdim. Hemen bu ürünü de yan tarafa alıyoruz. Bir sonraki kutumuzdan devam edelim.
Bu üründe bir bileklik. Fiyatına göre bu ürünleri gerçekten çok beğeniyorum. Hem saat olarak kullanılabiliyor hem de modeline göre çeşitli fonksiyonlar sunuyor. Mesela bu modelin kalp ritmi, adım ölçer gibi çeşitli fonksiyonları kutunun arka kısmında görebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında bulunan QR kod ile uygulamasını indirebilirsiniz. Bu uygulama telefonda bulunan saat ayarlarını otomatik olarak çekiyor. Diğer özellikleri de telefonda kullanmanıza imkan sağlıyor. Bu arkadaşı da hediye edilecekler kısmına alıyoruz. Bir sonraki ürünümüzden devam edelim. Tam 10 adet tırnak bakım seti çıkıyor. İçerisinde benim bildiğim makas, tırnak makası ve benim bilmediğim bir grup manikür pedikür aletleri bulunuyor. Bunu da yan tarafa alıyoruz. Şu üründen devam edelim. Paketleri açarken içlerinden neler çıkacağını çok merak ediyorum. Eminim siz de bu tür bir hissi yaşıyorsunuzdur. Bu konuda düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bu paketten de yine biraz önceki kablosuz kulaklıktan çıkıyor. Bunu da bir arkadaşımın çocuğuna hediye aldım. Bu da bu tarafa. Bir sonraki paket. Bu bir mutfak tartısı. Plastik yapısından dolayı mutfakta kolaylıkla temizlenebilir. Arka kısmında pil yuvası var. Yalnız pil nasıl takılacak? Tartı pilsiz çalışıyor. Yan taraftaki şarj soketini görünce anladım. Hemen bunu bir deneyelim. Şöyle bir Apple şarj adaptörü var. 54 gram olduğu söyleniyor. 2 adet de pil deneyelim. İlk pilimiz 7 gram. İkincisiyle 14 olması gerekiyor. Aynen. Tartımız doğru tartıyor. Bunu da yan tarafa alıyoruz. Bir sonraki paketten devam edelim. Bu bir telefon standı. Masa üstünde bilgisayarla çalışırken böyle bir şeye uzun süredir ihtiyacım vardı ki sonunda alabildim. Ürünü şu şekilde açıyoruz.
Video izlerken, arama yaparken her an elinizi boşa çıkaracak bir ürün. Masa üzerinde gayet estetik bir görüntü oluşturdu. Ben şimdiden sevdiğimi söyleyebilirim. Bunu da yan tarafa alıyoruz. Sırada şuradaki paketlerden devam edelim. Bu üründe bir spor kol saati. Sağ üst kısmında sayaç bulunuyor. Sol üst kısmında saatin gövdesi aydınlanıyor. Şu şekilde. Alt tuşundan resetleyebiliyoruz. Saatin şu kısmında İngilizce olarak günleri görebilirsiniz. Dijital olduğu için sıfır ses ile çalışıyor. Gayet başarılı bir ürün. Spor saat arayanlar için tavsiye ederim. Bu ürünü de geçiyoruz. Yan taraftaki ürünlerden devam ediyorum. Bu üründe avokado desenli bir şemsiye. Kutudan bu şekilde koruma kılıfıyla çıkıyor. Açmak için ileri doğru ittiriyoruz. Gayet pratik bir kullanımı var. Kapatmak için de yine aşağı doğru çekiyoruz. Bu şekilde kendi toplanıyor. Sapı alüminyum ve çelikten yapılmış. Sürtünmeye ve paslanmaya karşı dayanıklı. Kumaşı da bayağı kaliteli gözüküyor. Çantanıza sığacak boyutlarda. Bu ürünü de yan tarafa alıyoruz. Sıradaki ürün gelsin bakalım. Bu bir Bluetooth hoparlör. Kutu içeriğinden bir adet şarj kablosu, kullanım kılavuzu, ürünün kendisi. Bu kılavuzları halen okuyanlarınız var mı? Ama halen ekliyorlar. Gövde kısmı sağlam bir materyalle kaplanmış. Alt kısmında şarj soketi, on-off tuşu, SD kart yuvası, USB girişi ve çeşitli multimedya butonları bulunuyor. Hemen bir ses testine geçelim. Ben ürünün ses kalitesini beğendim. Sesler orantılı şekilde dağıtılmış fakat genel sesi bir tık geride kalıyor. Eğer yüksek ses beklentiniz varsa farklı bir ürüne de bakabilirsiniz. Bu ürünü de geçiyoruz. Sırada şöyle büyük bir paketimiz var.
Bu bir çamaşır torbası. Bizde kapalı çamaşır sepeti var. Fakat yaz aylarında dışarıdan terli olarak geliyoruz. Bu şekilde kumaş bir torbada muhafaza etmek daha sağlıklı. Özellikle kullanan kişilerin yorumlarını okuduğum zaman böyle bir ürün almaya karar verdim. Bunu da yan tarafa alıyoruz. Sırada şu paketten devam edelim. Bu bir masa lambası. Bir önceki toplu paket açılışından çıkan masa lambasını eşim beğendi ve onun ofisine yolcu ettik. Onu da merak edenler için üst tarafta çıkan videodan izleyebilirsiniz. Bunu kendi masama aldım. Bakalım bu model nasıl çıkacak. Hemen açıyoruz. Bu lamba da yine şarjlı. Üzerinde led ışıkları bulunuyor. Bu modelde açma kapama tuşu yok. Ön tarafında bir dokunmatik panel bulunuyor. Şu şekilde bastığınız zaman renkler değişebiliyor. Bu ürünü de yan tarafa alıyorum. Hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Bu paketten de bir mini el fanı çıkıyor. Kutu içeriğinde fanın kendisi, stand, şarj kablosu, kullanım kılavuzu çıkıyor. Şarj edilebilir, aynı zamanda şık bir ürün. Fanımız 3 kademeyle çalışabiliyor. Şu butona bastığımız zaman kademe hızı da artıyor. Boyutuna göre bayağı güçlü üfürüyor. Yazın iş yapar. Çok hafif, çantanızda kolaylıkla taşınabilir. Minibüste, otobüste, her yerde kolaylıkla serinleyebilirsiniz. Bu ürünü de yan tarafa alıyoruz. Bu da bir araç şarj adaptörü. 3 tane 2.1 amper, 1 adet de 3 amper hızlı şarj çıkışı bulunuyor. Aynı zamanda birden fazla cihaza enerji gerektirdiği durumlarda bu gibi ürünler hayat kurtarıyor. Bu ürünü de yan tarafa alıyoruz. Ürünlerde artık sona geliyoruz. Şu üründen devam edelim.
Bu paketten de bir termos çıkıyor. Bu termoslardan daha önce almıştım. Merak edenler olursa üst tarafta çıkan videodan izleyebilirsiniz. Dijital göstergesi ve ergonomik tasarımı sayesinde elimde gören birçok kişi beğeniyor. Bunu da bir arkadaşıma hediye aldım. Önceki versiyona göre satıcı kendini geliştirmiş. Bu şekilde daha iyi olmuş diyebilirim. Kendime aldığımı halen test aşamasındayım. Merak edenler olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bu ürünü de yan tarafa alıyoruz. Şu paketten devam. Bu bir oyuncu mouse'u. Şimdi ben böyle girince hemen arkadaşlar DPI ayarlarından makro atanabilen tuşlara kadar birçok soruyu soruyorlar. Bakın arkadaşlar, öncelikle bu mouse bir fiyat performans ürünü. Yani üzerinde yazan veriler pratik kullanımda tam olarak uyuşmayabiliyor. Eğer sınırlı bir bütçeyle bu tür mouse'ları kullanmak istiyorsanız ilk gözlemlediğim kadarıyla alın derim. Fakat beklentilerinizi yüksek tutuyorsanız 60 dolar karşılığında Razer'ın çeşitli mouse'larından bir tanesini almanız sizi daha çok mutlu edecektir diye düşünüyorum. Bu konuyu umarım tatlıya bağlamışızdır. Unutmayın, fiyat performans. Mouse'da kullanılan materyalleri sevdim. Bayağı ağır ve sağlam bir şeye benziyor. Bilek kavraması ve avuç içine oturması da tam istediğim türden. Bu ürün de tamamdır. Yan tarafa uğurluyoruz. Bu videonun son ürünü. Son paketten de bir diş fırçası çıkıyor. Paketimizi hemen açalım bakalım nasıl bir ürün bekliyor bizleri. Kutu içeriğinde fırçanın gövdesi, 2 adet yedek başlık, bir adet de şarj kablosuyla birlikte gelmiş. Yedek başlık çıkması gayet güzel. Bir süre sonra değiştirmek istediğinizde tekrar aramak zorunda kalmazsınız. Fırça 5 farklı şekilde çalışabiliyor. Temizlik, beyazlatma, diş eti bakımı, parlatma ve hassas dişler için farklı titreşimleri bulunuyor. Ayrıca cihazın alt tarafından anlaşılacağı üzere şarjlı. Fırça dakikada 40.000 titreşim veriyor ve bu sayede derinlemesine bir temizlik sağlıyor. Bu fırçanın farklı modelini uzun süredir kullanıyorum. Bayağı da memnun olduğumu söyleyebilirim. Bugün sizlerle 20 adet paketin açılışını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Ürünlerin tamamı fiyat performans ürünü olduğu için beklentilerimi karşıladı diyebilirim. Aralarında hediye aldıklarım var, kendi kullanacaklarım da bulunuyor. Merak ettiğiniz ürünler varsa yorumlar kısmına sorunuzu iletebilir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.